Ah Alize ah.
Yok öyle son sözü söyleyip gitmek tamirci. Her zaman en son sözü ben söylerim. Ah! Ya kafama çarptım ya. Ya sen ne biçim araba kullanıyorsun? Dikkatli kullansana biraz. Böyle araba mı kullanılır? İn çabuk konuşacağız.
Alize?
İn çabuk. İniyorsun arabadan. Hadi. Hadi iniyorsun.
Senin ne işin var orada?
İn dedim arabadan.
Sen manyak mısın? Hangi ara bindin o kasaya? İn çabuk.
İnmiyorum canım. Sen beni dinleyene kadar inmeyeceğim.
Bak insanları bekletmeye hakkın yok. İner misin şuradan hadi.
Doğru söylüyorsun ya. Sen böyle al arabayı bas git. Ben zaten burada çok iyiyim. Zaten zatürre başlangıcım da varmış benim. Senin canın sağ olsun ya. Kocam bana evde bakar zaten.
Öf ya yemin ediyorum öf Alize ya. Senin şu tavrın var ya beni delirtti artık ya.
Senin de beni dinlememen beni delirtiyor.
Alize iner misin artık şuradan hadi.
İnmiyorum. Ne yapacaksın? Ne yaparsın ha? İnmiyorum.
İyi benden günah gitti o zaman.
Ya imdat! Kasadan insan indiriyorlar.
Ya sus ne bağırıyorsun Alize, polis mi çöksün tepemize, ne bağırıyorsun ne?
Ya çöksün bana ne? Yolun ortasına insan bırakıyorlar. İmdat!
Gel gel. İlla istediğin olacak değil mi?
Ee, yani ben de geliyorum öyle mi? E tamam o zaman.
Geç. Bin. Bak tek kelime dahi etmiyorsun.
Nereye gidiyoruz?
Tek kelime dedim tek.
İyi tamam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.